Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam sizler için çalışma arkadaşlarınızdan, akademisyenlerimizden, öğrencilerimizden bir takım sorular derledik. Ee, sorular önünüzde duruyor şu anda.
Evet.
Ee, bu soruları cevaplayıp e, güzel bir içerik çıkarmak istiyoruz sizinle. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Buyurun.
Olur. İlk soru beklediğim bir soru aslında. Bu yoğunluk arasında zaman yönetimini nasıl planlıyorsunuz? Yaşla ve kıdemle artan bir yoğunluğum var gerçekten. Bazen evin yolunu zor buluyorum, bu bir <laughs> gerçek. Ama zaman yönetimini aslında kötü değilim zaman yönetim konusunda. Eskisi kadar iyi değilim, onu da itiraf edeyim ama henüz yani hemen hemen hiçbir işimi aksatmıyorum. Eskiden son dakikaya bırakmadım işlerimi. Artık biraz daha son dakikaya bırakır oldum ama yetiştirebiliyorum.
Hı hı.
Zaman yönetimim için aslında çok ilkel bir metot da kullanıyorum. O da bir tane kırmızı kaplı defterim var. Sürekli <laughs> defterime yazıp işte şu gün, evet bugün saat on dörtte Furkan'la çekim yapılacak deyip işim bittikten sonra onun üstünü çizip <laughs> e, unutmamaya çalışıyorum.
Dijitalleşmedik mi daha hocam?
Hani kimin ya da Furkan'a cevap yazılacak bu programla ilgili diye bunu bile not alıyorum. Cevap yazmamışsam hani iki gün sonra bile görsem ki bu program için öyle oldu. Furkan'a biraz daha geç cevap verdim. Ama zaman yönetimi konusunda e, dikkat etmeye çalışıyorum. Kötü olduğumda söyleyemem. Bence şu anda iyi gidiyorum ama hani bir üç beş sene sonra Allah sağlık verirse nerede olurum zaman yönetimi konusunda bilmiyorum. E, zaman yönetimini iyi yapamayan insanlarla çalışmak da istemiyorum işin açığı. O yüzden kendim de buna çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Soruyu sorana teşekkür ederim. Oo, çok güzel bir soru olmuş, beni onur eden. Bugüne kadarki büyük başarınızı nasıl sağladınız? Ya ben bu, bu soru çok e, hoş. E, benim için böyle düşünmeleri hoş. Kim sorduysa çok teşekkür ederim. Bugüne kadar yaptıklarım büyük başarı diye nitelendirmişse, bir kişi bile böyle düşünüyorsa aslında benim için en büyük mutluluk bu. E, bunu nasıl sağladım? Ben zaten olması gerekeni yapıyorum. Şimdi olması gerekeni yapmayanlar bir yerde, yani bir ülke çapında söylüyorum bunu, daha çoğunluktaysa aslında normali yapanlar böyle çok başarılı gibi düşünülüyor. Ee, yani tabii ki ben şahsi anlamda bir tık daha şey üstte olabilirim. Bunu kibir anlamında söylemiyorum, kimse yanlış anlamasın lütfen ama evet, yani benim biraz fıtratım da buna müsait.
Gurur diyelim.
Ya ben çalışma odaklı bir insanım, proaktif bir insanım. Ya aklıma bir fikir gelince işte paylaşıyorum, örneğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve onu hemen realize etmeye çalışıyorum. Hani bunu söyledim de artık bakalım birkaç ay geçsin de yapalım değil de ben mesela hemen aksiyon almayı seven bir tipim. Bugünün işini yarına bırakmayı hiç sevmem mesela. O yüzden o benim kırmızı kaplı defter hep yanımda, çantamda, başucumda. Bence bunlar başarıyı getiriyor. Yani sorumluluk duygusunun yüksek olması. Annem babam da sağ olsun öyle yetiştirmiş. Staj ve saha uygulamalarında öğrenciler için daha fazla fırsat oluşturulabilir mi? Şimdi bizim zaten Yönetmelikle belirlenmiş bir staj uygulamamız var. Yani staj bir iki üç bir de iş yerinde mesleki eğitim diye onuncu yarı yıl bizim staj dediğimiz ama aslında mesleki iş yeri eğitimi olan bir uygulama. Biz bunu nasıl çeşitlendirebiliriz? Yani bunu zaten kanun söylüyor. Diyor ki işte toplum eczanesi dediğimiz eski adıyla işte serbest eczanelerde, hastane eczanesinde yapabilir.
Hı hı.
İlaç sektörü bile yeni girdi daha birkaç yıl önce girdi. Belki biraz öğrencinin de zorlayarak veya hayal ederek bulabileceği staj imkanları var diye düşünüyorum. Benim bu saydıklarım klasik. Yani herhangi bir eczacılık fakültesindeki herhangi bir eczacılık öğrencisinin yapabileceği stajlar bunlar. Ama mesela benim bir tanıdığım bir çok meşhur, adını vermeyeyim, bir gıda firmasında eczacı olarak staj yaptı ve sonradan orada müdür oldu. Ya benim bile hiç aklıma gelmeyecek bir istihdam alanıydı veya staj yeriydi. Demek ki öğrenci hayal edip o kapıyı zorlarsa kendileri de bireysel olarak kendilerine farklı staj alanları yaratabilirler.
Tabii yani öğrenci burada ben farklı olarak ya bu kadar fakültenin bu kadar öğrencinin içinden ben farklı olarak ne yapmalıyım sorusunu kendine de sormalı aslında.
Evet, evet, evet. Ya bunlar mesela yaratıcı stajlar. Onun için şu anda aklıma geldi. Belki yani on binde birdir bu ama güzel bir örnek.
Gibi.
Bugün akademisyen olmasaydınız hangi mesleği yapıyor olurdunuz?
Evet, istediğim sorular.
Evet. Ben e, bunu aslında düşündüm daha önce. E, şimdi eczacılıkla o kadar bütünleşmişim ki kendimi hayal olsa bile hani başka bir mesleği yapıyor gibi düşünemedim. Acaba <laughs> ne olabilirdim dedim. Yine kendimi mesela e, eczanede de hayal edemiyorum. Yani eczane eczacısı gibi de hayal edemiyorum. Herhalde gene araştırmacı olurdum. Yani araştırma bazlı bir meslek icra ederdim. Ama şunu da düşünüyorum. E, Zannediyorum çok idealist olarak baktığımda eczacı olmasam kesinlikle, yani şu anki aklımla veteriner hekim olurdum.
Hayvanları çok mu seviyoruz?
Hayvanları çok seviyorum ama bu sevgimi biraz geç keşfettim. Yani hep severdim ama hani bu kadar çok sevdiğimi, bu kadar çok onlara yakınlık duyduğumu belki son beş altı senedir fark ettim. Ee, birinci tercihim eczacı olmasam veteriner hekimlik olurdu. Ee, ikincisi de hekimlik olurdu bence. Yani tıp doktorluğu olurdu.
Orada spesifik bir alan ister miydiniz?
Ee, Dermatoloji isterdim mesela.
Tamam.
Dermatolojik hastalıklarla biraz şimdi de uğraştığım için hani araştırma anlamında bana çok cazip geliyor. Sinir bilim de olabilirdi. Nöroloji, sinir bilim.
Nöroloji.
Şu anki araştırmalarım benim zaten kozmetik ve e, neuroscience ile alakalı olduğu için nörobilimle uzun bir soruymuş. Biz sizi akademik başarılarınız ile tanıyoruz ama siz kendinizi nasıl tanımlarsınız? Ya bu da çok güzel bir soru aslında. Hiç böyle bir soru mesela tahmin etmezdim. Ben kendime şöyle, yani çok tabii cevabını şu anda hemen toparlayıp verebileceğim bir şey olmasa da çok belki üzerinde düşünmem gereken bir soru ama şunu söyleyebilirim. Ben hümanist bir insanım. İnsanları hani ayırt etmeden çok severim. Belki bu tıp doktorluğuna bakışım veya belki bir meslek olarak tercih edebilirdim dememin şeyi de olabilir. Kırılgan bir insanım ama çok belli etmem. Bir de Aşırı kuralcıyım ben. Yani aşırı kuralcıyım. Bir iş, ya bu trafikte de olabilir. <laughs>
Abi kurallara uyman lazım, farkında
Ya haklısın kardeşim, kusura bakma. Hatalıydım. Kurallar benim için önemli. Ben kurallara bağlı bir adamım.
İş hayatımda da olabilir, ev hayatımda da olabilir.
Hata olmayacak yani.
Ee, yani benim belli e, kurallarım vardır. Bir toplumun belirlediği kurallar vardır. Hani onlara uymaya da çok dikkat ederim. Uymayana da gerekiyorsa dışarıdan, gerekiyorsa içimden <laughs> kızarım. Ama evde de mesela hani bu bardağın yeri burasıysa bu burada olmalı. Hep olmalı yani. Hakikaten onu şimdi bu soru sorulunca kendisini insan biliyor ama birden tarif etmesi zor oluyor. Ama ben gerçekten aşırı kuralcı bir insanım.
Tabii.
Bir de aşırı kontrolcü bir insanım. Kontrol etmek derken hani benim elimden de benim gözümden de bir geçsin isterim işin açığı. Yani bu bir ortak çalışma olabilir, bir şey olabilir. Ya en yakın örneği mesela yurt dışındaki bir grupla çalışmışız. Ya benim laboratuvarımda yapılmış çalışma. Onlar yayını yazmışlar, göndermişler. Bana dergiden mail gelince ben fark ettim o yayının yazılıp gönderildiğini ve yayını okumamıştım ben.
Hmm.
Ya bana göndermediler. Şimdi ben bundan çok rahatsız oldum. Niye? Benim ismim belki çok güzel yazıldı. Belki hemen kabul edilecek ama benim ismimin olduğu bir şeyi, bir yayını, bir çalışmayı hani bana sormadan göndermeleri mesela beni rahatsız etti. Kontrolcülük bu anlamda. Yoksa böyle olumsuz anlamda bir şeyden söyle, bahsetmiyorum.
Biz yayınlamadan önce size gönderelim mi hocam? <laughs> Korktum biraz.
Yok, size güveniyorum.
<laughs>
Size güveniyorum. Bildiğimiz kadarıyla yüksek sayıda uluslararası işbirlikleri sahibisiniz. Uluslararası işbirliklerinizi nasıl geliştiriyorsunuz? Uluslararası işbirlikleri e, yapabilmek için aslında yurt dışına gitmeniz gerekiyor. Veya yurt içine e, içinde karşılaştığınız yabancılarla iyi ve sempatik ilişkiler kurmanız gerekiyor. Bu uluslararası işbirliklerimi geliştirmemin en önemli sebebi aslında belki bu akademisyenliği düşünen veya halihazırda akademisyen olan gençler için önemli olabilir. Ben mesela onlar gibi diyeyim asistanken veya gençken, gençlik zamanlarımdan itibaren çok yurt dışına gittim. Yani cebimden para verdim, cebimden karşıladım masraflarımı. İşte birçok genç akademisyenler için düzenlenen kongrelere gittim. İşte poster sundum, bildiri sundum veya sempozyumlara gittim. Dolayısıyla aslında kendim inşa ettim o çevreyi ben. Çünkü o zaman benim o sempozyum, ben tabii onlarla tanışayım falan diye gitmedim ama kendi çalışmalarımı orada sundukça birileriyle tanıştım. Yaşıtlarımla, benden büyüklerle yeri geldi tanıştım.
Birileri size referans oldu, tanıştırdı.
Evet, şimdi o zaman e, gençken oluşturduğum o çevrede tabii ki onlar da büyüdü benim gibi. <laughs> Onlar da yaş aldı ve onlar da iyi bir <laughs> Onlar da iyi pozisyonlara geldiler.
Hala gençsiniz hocam, olur mu?
Şimdi benim de bir kendime has küçük de olsa bir grubum var, ekibim var. Onların da e, laboratuvarları var, imkanları var, ekipleri var. Biz birbirimizi hani çok eskiden beri tanıdığımız için de e, işbirliklerimiz böyle gelişti işin açığı. Ama şu da var, artık e, eskiden öyle değil de ben çok gençken diyeyim, yani yüksek lisans vesaire yaparken vallahi e-mail bile yoktu. Bu size çok uçuk gelebilir dinleyenlere, çok eski, yani çok da eski değil, işte otuz yıl öncesinden bahsediyorum ama işte ben Japonya'da iki sene kaldım, e-mail yoktu o zaman. doksan altı yılından bahsediyorum.
doksanlarda.
doksan sekiz doksan altı işte. Yani böyle çok az kullanıyordu. Çok böyle bir iki tane günde, o da hocadan hocaya filan, yaygın bir şey değildi. Yani şimdi hayal edebiliyor musunuz? Biz dakika başı her şeyimizi e-mail atıyoruz. İnternetimiz var, Wi-Fi'miz var vesaire. Hani neredeyse dumanla <laughs> haberleştiğimiz günlerden şimdi e, bugünlere geldik.
Siz o imkanlarla bu çevreyi edinmişsiniz yani aslında.
Evet evet, o imkanlarla bu çevreyi edindim. Şimdi o yüzden eskiden ne oluyordu? Dergiler basılıyordu. Online dergi falan yoktu.
Hı hı.
Gideceksiniz, kütüphaneye bakacaksınız, fotokopi çekeceksiniz, okuyacaksınız. O kimmiş bu falan. Mektup yazacaksınız falan. Böyle şeyler vardı. E şimdi böyle değil. PubMed'e gir, Scopus'a gir. Bir tuşla hepsi karşında, e-maili, adresi hemen yazıyorsun bir dakikada e-maili. Mesela bana öyle ulaşanlar da oldu. Geçenlerde mesela Polonya'ya gittim biliyorsunuz. Oradaki Eczacılık Fakültesindeki hoca bana, beni hiç tanımadan, yani birbirimizi yüz yüze hiç görmeden bana yazdı ve birlikte çalışabilir miyiz dedi. Benim çalışmalarıma bakmış, ona uygun olduğunu düşünmüş. Böyle de başlayabiliyor yani, bu da bir yöntem. Bunu biz de yapabiliriz karşıdakine yazıp. Ama yüz yüze görüşüp özellikle işte bu kongreler, sempozyumlara, toplantılara katılmak gerçekten çok önemli veya projelere.
Yüz yüze görüşmek her zaman daha iyidir hocam zaten yani. İnsan ilişkilerinde de öyle.
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii. Ben hani çok eskiden aslında bu anlamda kendime yatırım yaptım, öyle söyleyeyim. O yüzden de şu anda hani çok şükür güzel bir uluslararası işbirliği ağım var. Bir yönetici olarak, bir dekan olarak problem çözme yeteneğinizi nasıl geliştirdiniz? Yani sağ olsun soran hocamız demek ki problem çözebilme yeteneğim olduğunu düşünerek bu soruyu <laughs> sormuş diye düşündüm şimdi.
Fark ettim.
Şöyle, biraz önce de bahsettim aslında başka bir sorunun cevabında. Sonuçta benim bu on ikinci yılım dekanlıkta. Dolayısıyla o kadar farklı olaylarda, farklı, yani üç farklı üniversitede çok farklı olaylarla karşılaştığım için ya da sorunlarla diyeyim, İnsan doğal olarak öyle bir mekanizma geliştiriyor bence. Ama ben zaten yine herhalde biraz önce de bahsettim, çözüm odaklı bir insanım. Analitik düşünebilirim de, yani belki fenci olmamın verdiği bir avantaj da olabilir. Ama bu şey demek değil, lütfen yanlış anlaşılmasın. Hani sosyal bilimci hocalarımızda analitik düşünme yeteneği yok. Onlarda bence daha da fazla var. Sosyal olayları yorumlamak çok zor çünkü bana göre.
Ee, biraz kişilik, biraz işte artık o, o yılların verdiği, dekanlıkta e, yılların verdiği tecrübe. Çünkü ben işte yurt dışındaki bir üniversitede, yurt dışında derken e, yavru vatanı kastediyorum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin. Orada ilk yöneticilik deneyimimde sonuçta başka bir ülkede, başka bir üniversitenin normlarında bir fakülte kurdum. Yani çok genç bir yaşta, otuz dokuz yaşındaydım yani bana bu sorumluluk verildiğinde. Böyle çok ağlayıp strese girdiğim günler çok oldu. Ben bu işi yapamayacağım, herhalde bitiremeyeceğim deyip. Ama çok şükür ki fakülteyi bitirdik. Yani laboratuvarlarımızın hepsini yaptırdık. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği sağ olsun, <laughs> tekrar teşekkür edeyim onlara. Onların sağladığı destekle altyapı projemiz kabul edildi vesaire. Yani o kadar farklı şeyler çıktı ki karşıma. Şimdi buranın başka bir e, kurumsal yapısı var. E, Farklı talepleri var. E, Ama bir de ben e, şeyim, böyle çabuk uyum sağlayan bir insanım. Böyle çok statükocu değilim. Ben burada, orada öyle görmüştüm, orada öyle olacak değil. Ya orada öyle görmüştün, onun doğru olduğunu düşünüyorsan buraya söylersin. Burası adapte oluyorsa olur, olmuyorsa buraya sen adapte olacaksın. Böyle bir tarzım var. Çok statükocu değilimdir. Dolayısıyla problem çözme yeteneğim belki de tecrübeye dayalı olabilir. Bir de çok kolay pes etmem. Çünkü bazısı der ki ya işte bu bardak buradan buraya gidecek, bu olmaz. Olmaz diye bir şey yok.
Bir deneyelim, belki olur.
Yani ölümden hariç <laughs> her şeye çare var şu anda.
Doğru.
Ya bir deneyelim, gene olmaz ama derim ki ben onu da denedim, bunu da, bunun bir opsiyonu vardır.
Doğru.
O yüzden belki de o sebeple artık biraz pratik düşünme yeteneği de kazandım diye düşünüyorum.
Tecrübeyle hocam, tamamen tecrübeyle.
Tecrübe çok önemli, bence de çok önemli. Öğrencilik yıllarınızda en çok hangi derste zorlanmıştınız? Evet, güzel bir soru. Vallahi meslek derslerinin hepsi zordu. Ee, ben <laughs> şimdi ders anlatırken öğrencilere de söylüyorum. Biz tabii dört yıl okuduk, bitirdik. Bizde gerçekten çok zordu müfredat eczacılık fakültelerinde. O zaman yedi tane vardı, şimdi altmış tane oldu. Zamanında mezuniyet oranı yüzde yirmilerde filandı. Şimdi yüzde doksan yüzlerde yani düşünün, neredeyse hepsi mezun oluyor vaktinde. Ama bizim zamanımızda yani okulu uzatmak çok normal bir şeydi. Hani ben de vaktinde bitiren o şanslı kesimdenim. Ama gerçekten zor okuduk ya. Yani zordu derslerimiz ve e, öğretme e, yöntemleri de zordu bence. Şu anda biz o şekilde öğretiyor olsak öğrenciye hiç kimse doğru dürüst ders geçemez. Çok yumuşadık biz de yıllarla. Ama ben hangi derslerde zorlandım? Sorunu, sorunun cevabına gelirsem. Şimdi seviyorum ama hani farmasötik kimya, organik kimya, bunlar benim çok sevdiğim dersler e, değildi açıkçası. Ama çalıştık, becerdik, geçtik, ayrı mevzu. Farmasötik teknoloji mesela, duymasınlar beni ama pek haz ettiğim bir ders <laughs> değildi. Ee, aslında çok önemli bir mesleki dersimiz. Şu anda da farmasötik teknologlarla ortak çalışma yapıyorum. Ama öğrenciyken Ee, yani hepsi zordu ama şu da var.
Zor geliyordu yani aslında.
Öğrencinin, şimdi ben öğrenci tarafından da baktığımda şunu da görebiliyorum. Siz bir dersi, çok zor bir dersi aslında hakikaten çok zor bir dersi çok sevdirebilirsiniz öğrenciye, öğretebilirsiniz daha kolay. Ama kolay bir dersi çok zorlaştırıp öğrencinin o dersten nefret etmesini sağlayabilirsiniz. Bu öğretme yöntemiyle çok alakalı bir şey, anlatma yöntemiyle çok alakalı bir şey.
Ö- öğretmek de gerçekten bir sanat hocam yani.
Evet, şimdi biliyorsunuz hepimiz küçükten beri e, matematik dersi alıyoruz. Sorsanız yüzde doksanı sevmiyor matematiği. Değil mi? Benim için de öyleydi yani. Ben de çok severek çalışmıyordum matematiği. Niye? Çünkü bize aslında matematik o kadar güzel bir bilim ki, fizik o kadar güzel ki ama bize o kadar zor öğretildi ki, o kadar nefret ettirilerek öğretildi ki şu anda kimse sevmiyor. Boş vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, bu da güzel bir soru.
Boş vaktiniz var mı ki hocam?
<laughs> Ya e, aslında gerçekten çok boş vaktim yok ama sebebini de söyleyeceğim. Sadece akademik işlerden dolayı değil. Tabii ki onun e, akademik, o orası benim iş hayatım e, ama e, ben işini ve kendi hayatını ve iş hayatını çok birleştirmiş bir insanım. Ben çok ayrı olmuyorum. Hani kapımı kapatınca birden öteki tarafa geçemiyorum. Hatta ben eşime de diyorum, ben laptopumla evliyim senden ziyade diye. <laughs> Sürekli, çünkü başucumda, yanımda sürekli açıyorum falan. Dolayısıyla çok kopamıyorum iş hayatından, iş odaklı olduğum için. Ama tabii ki bir aile hayatım da var. Boş zamanım çok kalmıyor. Çünkü ben ne bileyim ev temizliğimi de kendim yapıyorum mesela. Yemeklerimi de kendim yapıyorum. Ütümü de neredeyse hepsini kendim yapıyorum falan. O nedenle de hani bana çok boş zaman kalmıyor. Yoksa kalabilir. Ama kal, yani ben kendime boş zaman şöyle ayırıyorum. Mesela her akşam en az akşamları ancak rahat edebildiğim için, yani rahat vakit bulabildiğim için akşamları mesela sekiz sekiz buçuk arası, sekiz dokuz arası mutlaka bir yürüyüş vaktim vardır benim. Ee, işte hava iyiyse dışarıda yürürüm sitemizin bahçesinde. Yani bu benim için boş vakit değerlendirme şeyi. Biraz boş vaktim varsa işte ben derim ki gideyim işte koşu bantına yürüyeyim, hava kötüyse dışarıda yürüyeyim. Bir de çok klişe olabilir e, ama ben gerçekten kitap okumayı çok severim mesela. Kitap çok okurum ben. Boş vakit derken şu da boş vakit bence. İşte uçak seyahatiniz var. E, iki saat sürüyor, bir saat sürüyor. Neyse Ankara İstanbul arası. İşte geçen Brezilya'ya gittim geldim. E, on üç saat uçakta.
O da boş vakit aslında.
E, o da boş vakit. E, kitap okudum. E, yanıma aldım iki üç tane kitap. Onları büyük oranda okudum. Bu benim için önemli bir şey. Hani bazen ayda bir kere kuaföre gidiyorum. Orada iki üç <laughs> saatim geçiyor. Ben oraya da kitap götürüyorum mesela. Artık benim kuaför alıştı.
İlk önce açtı gene kitabını. Çünkü herkes böyle boş boş aynaya bakıyor ya orada. E şimdi orada bir bekleme süresi var, bir şey var. Ben açıyorum, kitap okuyorum <laughs> falan. Herkes, hatta kuaförüm dedi ki geçen gün, kulakları çınlasın Ülkü. Ya ben de dedi artık kitaba başlayacağım dedi. Başladım dedi. Böyle çok merak ettiğim şeyler vardı. Ya demek ki bir insanı da tetiklemişim. İyi oldu yirmi yıldan sonra. Güne kahveyle mi çayla mı başlarsınız? Aa, bu da çok spesifik özel bir soru olmuş.
Kahve içmeden sabahları kendime gelemiyorum ben.
Niye yalan söylüyorsun şu anda? Biz bunu konuştuk seninle. Sen kahve içmeden de gayet ayılabiliyordun. Bunu bana itiraf ettin.
Ben aslında kahve insanı değilim ama güne kahveyle başlıyoruz. <laughs> Biz de e, sabah erken kalkıyorum ben beş buçuk civarında genelde. Ve yani eşim de hekim olduğu için erken gittiği için o da o saatte aynı saatlerde uyanıyoruz ve onun hep öyle bir kahve içme talebi oluyor sabahleyin. Ben de alıştım. O yüzden güne kahveyle başlıyoruz ama gün içinde ben mesela daha çay içen, çay odaklı bir insanım. Şimdiki soru da size enerji veren bir motto ya da söz var mı? Aslında var ya, o kadar çok var ki ee, ama bir anda şu anda aklıma gelir mi ee, bilemiyorum. Benim birden fazla mottom var bir kere kesin. Şu anda inanın hani aklıma gelmedi. Hatta benim böyle bir Word dosyam var. Aklıma gelen bu mottoları ya da bir yerde okurum mesela, çok beğenirim. Onları böyle alt alta <laughs> yazdım. Birkaç, birkaç sayfa motto listem var.
Not alıyorsunuz onu.
Böyle söyleyeyim. Seviyorum böyle güzel sözleri. Ama böyle çok klişe şeyler de değil. Kader gayrete aşıktır falan değil yani mesela. <laughs> Tamam, hani böyle herkesin bildiği e, değil de var böyle. Bir ara ben bir daha program çekersek o zaman listeden e, şeyler getiririm. Kendi öğrenciliğinize dönseniz kendinize hangi tavsiye verirdiniz? Vallahi bu da güzel bir soru. Kendi öğrenciliğime dönsem az önce bahsettim zaten. Kendime ne tavsiye verirdim? Ee, tabii doksan üç yılı mezunuyum. seksen dokuz yılında Eczacılık Fakültesine başlayıp o dört yıl içinde aslında güzel geçirdim. Hani kendi öğrencimde başarılı da bir öğrenciydim. Yani ilk üçe girmedim ama ilk onda bir öğrenciydim. O zaman tabii insan gençken çok fark edemiyor ama mesela şimdi e, düşünüyorum. Ya biraz daha fazla çalışsaydım, daha doğrusu çalışmaya biraz daha fazla vakit ayırsaydım, keşke böyle birinci, ikinci, üçüncü olsaydım. Hani öğrenciliğimle veya lisans eğitimimle ilgili e, taçlandırmış olduğum bir şey, derecem olsaydı bunu çok isterdim.
Fakülte birinciliği gibi.
Ya tabii ki dönem dönem birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğü gibi. Yani bir şeyim olsaydı o zaman bir işte evet yani o gün ya ben de fakülte birincisi olarak mezun olmuştum.
Gururlandıracak sizi.
Ya bunu yapabilecek kapasitedeydim ama ben çok o şekilde çalışmadım. Yani o kadar zorlamadım kendim işin açığı. Ama yine de hani onuncu olarak ya dokuzuncu ya onuncu olarak mezun oldum Eczacılık Fakültesinden. Hani bir tık daha kendimi zorlasaymışım demek ki hani ilk üçe girermişim. Bir bunu tavsiye ederdim e, açıkçası. Çok onu o zaman onu fark etmiyorsun. Zaman ne olacak geçeyim de hani bitireyim bir an önce derdinde oluyorsun filan.
Dersi geçeyim derdinde oluyor insan genelde.
Evet evet ama şu anda düşündüğümde keşke öyle bir şeyim olsaydı E, titrim olsaydı diye düşünüyorum. Ha, okul onuncusu oldum diyebilirim. O ayrı mesele. <laughs> Ama işte.
Onun onun alternatifi de yok hocam ya. Mesela birinci olmanız lazım. İkinci, üçüncü olursanız yine canınız sıkılıyor. Çünkü ikincisiniz ya, birinci olabilirdiniz. O- olamıyorsunuz ya. Benim mesela ben üçüncü oldum. İkinci ile aramda sıfır virgül bir puan var.
Ha.
Mesela o daha çok tat kaçıyor.
Eyvah, o çok kötü olmuş.
Keşke otuzuncu falan olsaydım.
Aman yok ya.
<laughs> Öyle olunca çok tat kaçırıyor. Ondan bahsediyorum.
Bak onun da içine dert olmuş, görüyor musun?
Gibi.
Size gelen en ilginç öğrenci sorusu neydi? Aa,
Bu soruydu falan diyor.
herhalde buydu yani gerçekten.
<laughs>
Bu tabii şimdi otuz iki yıl geriye dönüp baktığımda hemen aklıma gelebilecek bir soru değil ama en ilginç soru ne olabilirdi? Yani derslerde çok klasik şeyler soruluyordu dersle ilgili ama özel hayatımla ilgili de çok ilginç bir şey sorulmuş mudur? Çok ilginç, böyle demek ki çok ilginç bir soru sorulmamış ki aklımda yer etmemiş. Yoksa mutlaka hatırlardım ya şöyle bir şey sorulmuştu, ne kadar garipti, ne kadar ilginçti filan diye. Hani uzaydan geldiniz mi falan gibi bir soru sorulmadığına göre. <laughs> O kadar ilginç bir soru sorulmamış demek ki. Evet evet, en ilginç soru en sonda geldi.
Sizin için belki de.
<laughs> Ben de en ilginç soruyu bu kabul ediyorum artık.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu bizim için de.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar başka serilerde görüşmek üzere diyelim o zaman.
İnşallah. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.